Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi FNAF 1 oynayacağız. Geçen FNAF 2 çektik demiştim. Bir gün FNAF 1 oynarız ve bugün geldi. Ve 6. geceyi mi oynayalım, 5. geceyi mi? Bence 6. gece oynayalım. Evet, bir de benim yanımda kuzenim Küp Sevenler var. Onun da kanalına abone olun. YouTube'a Küp Sevenler yazarsanız kanalı zaten çıkar. Lütfen abone olun. Başladık şimdi. Foxy burada. Chica buraya gelmiş Bonnie ile. Oo. <coughs> Bu arada hileli bu. İsterseniz size de hileli linkini verebilirim. Foxy'nin Dop Dop şarkısı geldi. Bonnie geldi.
Arkadaşlar merhabalar. Ben de Küp Sevenler kanalından güzel Sifop metodu, başlangıç metodu anlatımlarım olacak yakında. Abonem 100'e çıkarsa başlayacağım. Bütün Sifop ve başlangıç metotlarını anlatacağım küp yapımında.
Neyse biz devam edelim. Şimdi Bonnie buraya gelmiş. Chica da burada. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Çok uğraşıyorum çoğu videoya. Bakalım buraya kim gelmiş? Oo, Chica geldi. Ama Chica'ya ışık tutsak biraz uzun süre gidiyor. <coughs>
Hileli olduğu için bize şeyin gitmiyor değil mi?
He. Yani isterseniz arkadaşlar yorumlara linkini yazacağım. Size de söylerim yani. Siz de isterseniz yükleyin. Hiç virüslü de değil, parasız. Of, Bonnie gelmiş. Bonnie arada bir ağzını açıyor fark ederseniz.
Bu ne?
Evet. Oo, gelmiş. Bakın. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Hala gitmemiş.
Gitmedi hala.
Böyle biraz uzun süre ışık tutunca gidiyor. Ya kardeşim git artık. Heh, gitti. O ışıka geldi. Bak bu da ağzını açıyor, görüyor musun? Jumpscare yemek istemiyorum. Bu 6. geceyi rahat bitiririz zaten. Oh, Freddy burada. Oo, Foxy yavaştan geliyor arkadaşlar. Neyse Foxy zaten bir şey yapmaz canım. Ondan jumpscare.
Bak gelmiş Bonnie ya. Foxy hala burada. O Chica gitmiş. Freddy de burada. Foxy Bonnie çok geliyor ya arkadaşlar. En çok neredeyse Bonnie geliyor bizim kapımıza. Bak gitti şu an. Foxy hala böyle. Oo, wow. Easter egg mi geldi galiba? Bonnie'nin yüzüne bakın. Neyse. Bonnie şu an ikinci koridorda. Sol koridordaydı. Şimdi bizim yanımıza geldi. Uf, Freddy güldü. Uf, ses çok seviyorum ya.
Neyse Foxy'nin sesi. Bak bak bak.
Hı. Oo, Bonnie'ye bak ya. Bonnie çok... Şu tipe bak ya. Ya
Foxy nerede ya?
Foxy böyle. Hala burada. Freddy'nin de kendi müziği çalıyor. Müzik kutusu işte Freddy'nin.
Arkadaşlar az kaldı 5'e.
Yani azıcık kaldı. Bir yarım saniye falan sonra video bitecek. Sonra da FNAF 3 oynarız isterseniz. Sesleri duyuyor musunuz? Sonunda gideceğimiz geliyor. Ve arkadaşlar bitirdik. İsterseniz size oyunun linkini verebilirim. İstemeyenlere vermiyorum. Bugünlük videomuz böyleydi. Hepinize bir daha abone olmayı da unutmayın.
Abone olun.
Görüşmek üzere.
Tabii izlersin.